Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാൽ.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere çok ucuza Robux alabileceğiniz bir Discord sunucusu tanıtmak istiyorum. Hemen açıklamaya sabitlenmiş yorumlarda Discord sunucusuna ulaşabilirsiniz. Burada dediğim gibi çok ucuz fiyatlara Robux fi- e, satın alabilirsiniz. Yani gerçekten normalden gerçekten daha fazla ucuz fiyatlara alabilirsiniz. Diğer e, sunucular gibi değil burası. Hem yüzde yüz güvenilir bir şekilde hem de dediğim gibi diğer sunuculardan da daha ucuz bir şekilde Robux alabilirsiniz burada. Yaklaşık olarak sekiz yüz Robux yirmi T L ediyor arkadaşlar. E, bin altı yüz Robux ise kırk T L ediyor. Böyle düzenli bir şekilde artıyor bunlar. Ayrıca arkadaşlar burada sadece Robux satılmıyor. Ayrıca Spotify Premium, Minecraft'ta Gold Premium'lar, Valorant'ta eğer Valorant oynuyorsanız e, Valorant Point, Netflix ve Minecraft Emerald Premium ve Roblox Premium'lar da burada burada satılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, dediğim gibi diğer sunuculardan gerçekten daha ucuz bir sunucu burası. Yakında da stokları geliyormuş zaten gördüğünüz gibi. Hemen buraya gelip hem sohbet edip hem de isterseniz dilerseniz alışveriş yapabilirsiniz. Neyse sizi daha fazla tutmayayım, isterseniz hadi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta Brookhaven'da mükemmel bir roleplay yaptık arkadaşlar. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü çok güzel bir video oldu. Sanırsam Brookhaven'da uzaya çıkan ilk insan ben oldum. Yani dediğim gibi artık yani ne kadar fazla uğraştırdığını düşünemezsiniz bile bu videonun. Yani emek için aşağıdan bir beğeni bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Dilerseniz kanalıma da abone olup bana destek verebilirsiniz. Zil butonunu açarak da en yeni videolardan ilk önce haberdar olmuş olabilirsiniz. Tamam, çok neşeli falan söyledim buraları. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten efsane bir video oldu. Ben size dediğim gibi burada çok, çok fazla tutmayayım. İyi seyirler dilerim. Yaz tatili bitecek ve ben neredeyse hala hiçbir şey yapmadım. Koskoca doksan gün ve ben her gün bu şelalenin başında dileniyorum ya. Artık kendi paramı kazanmam gerek, artık bir şeylerle uğraşmam gerek. Şu şelalenin başında oturup dilenmekten bıktım yani. Yani bundan da iyi para gelmiyor değil şimdi ama bıktım yani, sıkıldım. Buldum. Kendime bir iş bulacağım ve bu iş bana çok büyük paralar kazandıracak. Şimdi ilk önce polislikle başlayalım bakalım. Buradan gelelim. Aa, o velet kim la? Şş, şş, bebe. Aha buldum.
Ne var
Bebe. Baba beni astronotlukla eğit. Beni astronot yap bebe.
ya? Nasıl öğreteyim ben seni? Ben bir şey bilmiyorum ki daha. Ben küçüğüm daha.
U- Ustam, gizli ustam.
Çok küçüğüm ben.
Biliyorum sizin kim olduğunuzu. Lütfen bana astronotluğu öğretin.
Sus ya. Kimmişim ben? Ben küçük çocuğum lan. Ne diyorsun sen? Malmus.
Çaycı Hüseyin Bey, ustam, biliyorum sizin astronot olduğunuzu. Lütfen bana da öğretin. Ben de para kazanayım.
Hala ustam diyor ya. Tamam öğreteceğim ama söylediklerimi birebir yapman gerekiyor, tamam mı?
Tamam, söz veriyorum.
Tamam.
Emredersiniz komutanım.
Tamam, bana komutanım falan deme. Bana isimle hitap et. Benim ismim Cafer.
Cafer, tamam Cafer bebe.
Tamam tamam. Bebe deme, döverim ha.
Ne diyeyim?
Cafer, Cafer, Cafer demen yeterli.
Cafer Usta.
Hayır Cafer.
Cafer Usta. Tamam Cafer Usta.
Senin dediğin olsun. Takip et beni, gidiyoruz hadi.
Takip ediyorum seni.
Astronot olacağım.
Hadi hadi olacaksın, hadi gel.
Bunu başaracağım mı?
Evet ben sana güveniyorum. Sen de büyük hastanede at olduğunu sorgulama.
Peki neden hastanede at var?
Burası hastane benim değil, ne bileyim ben.
Tamam tamam. Uzayda da at var mı?
Şanslı ve uslu bir çocuk olursan belki uzayda uçan atlar görebilirsin.
Öyle mi? Tamam. Sizin, sizin emrinizden asla çıkmayacağım ustam.
Evet, ciddi diyorum. Tamam tamam hadi takip et, gidiyoruz, hadi hadi koş koş koş, yavaş olma, hızlı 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 hızlı.
Hadi gidiyoruz. Hadi koş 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 koş. Ustam siz yavaşsınız.
Hayır hayır beni geçme, o kadar değil, ben güçlüyüm.
<laughs> Tamam ustam ustam tamam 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 tamam.
Sırtına alsana beni sen. Sırtını alsana beni, sırtını al.
He gelin gelin buyurun.
Lan ya ne oldu?
Efendim ne yaptınız? Ben sizin sırtınıza çıktım bir an. Buyurun ustam. Tamam nereye gidiyoruz?
Devam et, dümdüz devam et, dümdüz devam et, götürüyorum ben seni.
Dümdüz dümdüz devam ediyorum. Çiftlikten uzaya mı uçacağız?
Devam et, devam et, devam et. Evet evet devam et, orada gizli bir üssümüz var.
Öyle mi?
Evet evet devam et sen, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Gidiyorum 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 gidiyorum. Devam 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 devam.
Sol tarafa dön, sol tarafa dön, at çiftliğine dön.
Sol, tar sol tarafa dönülüyor. Sol tarafa dönüldü.
Navigasyonu aç, heh tamam, devam et.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda. Tıt tıt tıt. Tam, pardon ustam biraz kendimi kaptırdım.
Hadi hadi yürü yürü yürü.
Nereden nereden?
Ortadakine gir, ortadakine gir, ortadakine gir.
Ortadakine, ortadakine giriyorum.
Aç kapıyı.
Açtım. E ustam burada ne yapacağız şimdi, ben beni buraya kadar getirdiniz.
Tamam. Bu samanları al ilk önce. Bunlar uzayda çok fazla tok tutuyor. Samanları al, al bakayım eline. Uzayda bunlarla besleneceğiz.
Aldım aldım.
Öyle iğrenç ben atmayayım falan filan yapma sakın. Bunlarla besleneceğiz. Tamam mı lan?
Tamam tamam ben de ben de.
Tamam tamam şimdi. Bak karşında bir tane okul var, gördün mü?
Şimdi karşımda bir tane okul var, gördüm.
Heh, ona doğru ilerle bakayım. Oraya doğru git.
Ona doğru ilerliyorum.
Orada, orada gizli bir yerimiz var. Oradan gideceğiz. Hemen uzaya çıkacağız yavaş yavaş.
Öyle mi? Bana hiç öğretmeyeceğiniz mi?
Hı hı.
Kıyafet falan vermeyeceğiniz mi bana ya?
Ya kıyafet vereceğim ben sana da. Onlar en son, onlar en son. Onları halledeceğiz. Sen rahat olsana.
Peki ekibimiz var mı?
Yok oğlum sen bulacaksın onları da ya. Ben ne bileyim ekip mekip, sen her şey sana kilitlenecek oğlum.
Ya bu işten bana kilitleniyor ya.
Sen girdin zaten öğrenmek istiyorum diye. Bana ne, beni ilgilendirmez.
Öf öf tamam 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 ben ben bulurum onları da. Şimdi ne yapacağım?
Tamam soldan devam et, bak orada Lightning Room yazıyor.
Sol soldan devam ettim, soldan devam ettim burası.
Soldan. Heh, devam devam devam.
Tamam şimdi ne yapacağım?
Şimdi üç tane ışık var orada, görüyor musun?
Burada bir şeyler var. Görüyorum kırmızı, pembe, mor yani bir de beyaz.
Tamam, kırmızı meteor anlamına geliyor.
Deneyeyim mi?
Mor olan, mor olan oksijensiz olduğumuz anlamına geliyor.
Oha.
Acil durumlar için.
Ne ne ustam bir daha tekrar.
Mor olan oksijensizlik anlamına geliyor. Acil durumlar için kullanacağız.
Tamam.
Beyaz olan da yola vardığımızda bas basıyoruz ona.
Yola aya, aya gittiğimizde mi beyaza basacağım?
Evet evet. Ay, aya vardığımızda durum raporu vermek için beyaza basıyoruz.
Ben basayım mı ne olur? Tamam ben basacağım değil mi?
Aha pembeye bas.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Şimdi sana kıyafetlerini vereceğim. Gel bakayım. İndir beni. Heh, gel.
Gelin gel inin inin buyurun.
Takip et beni.
Takip ediyorum.
Gel.
Tuvaletten mi alacağız kıyafetleri?
Gel gel gel. Evet evet gel gel bekle. Dur orada dur orada.
Şu sifon, şu sifondan alayım mı, şu sifondan?
Dur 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 bekle.
Heh, bekle bekle.
Ben vereceğim sana, bekle. Tamam. Gel. Al şunları.
Geldim. Alayım.
Al şunları. Al al al. Al değiştir içeride, ben bakmıyorum sana.
Ver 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 ver. Allah Allah.
Hadi hadi.
Tamam tamam ben, siz bakmayın iki dakika. Aman Allah'ım ne kadar da çok yakıştı değil mi?
Aha çok güzel oldu, çok güzel oldu. O kaskını da takmışsın tamam.
Teşekkür ederim.
Hemen.
Evet evet ben bundan sonra astronotum, tam astronotum.
Hadi. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Gelin gelin sırtıma binin, sırtıma binin.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam hazırız.
<clears throat> Evet evet devam et, devam et biraz.
Kaskımdan görebiliyor musunuz mu? Tamam gözleriniz gözüküyor tamam. Şimdi nereye gideceğiz?
Ağzım devam et. Tamam şimdi bundan sonrası beni ilgilendirmez. Git ekip arkadaşı bul kendine.
Öyle mi ustam?
Ben dedim beni, beni ilgilendirme ekip arkadaşı. Git birkaç tane, iki tane en az iki tane ekip, ek, ekip arkadaşı buluyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz o zaman. Hadi adios, bay bay.
Tamam siz geleceksiniz ama değil mi sonra? Ben size nerede ulaşacağım? Siz çöplükte mi uyuyorsunuz?
Sonra geleceğiz, sonra geleceğiz. Ben sana Telefon numaramı vereyim tamam mı?
Tamam tamam verin bakayım.
Tamam al telefon numaramı al. Hadi görüşürüz ben kaçar.
Tamam tamam hadi Allah'a emanet, hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz, iyi geceler, hadi görüşürüz, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Yaşasın be oğlum, uzaylı da olmadım demem, pardon astronot da deme bu ya. Ama bu işte maaş alıyor muyduk onu sormadın ki ben ya. Neyse alıyoruz herhalde, çok çok önemli bir şeydi astronotluk. Baksanıza şu uzaya çıkıyorum, şuraya gideceğim, şuraya gideceğim ya. Oraya gitmek kolay mı ya, her yiğidin harcı değil bu ya. Allah Allah ya, şimdi ben nereden bulacağım bu iki tane ekip arkadaşını? Neyse bulurum herhalde, şöyle yürümeye devam edeyim bakayım. La bizim bebe değil mi o ya, ne yapıyor orada ya? Şşt dur dur araba, şşt gri. Dur tak aferinci. Ustam buldum ustam, durun bakayım. Şşt Necmiler bir durun bakayım.
Ne oldu la?
Ne oldu?
Necmiler durun durun Necmiler. Sakın hareket etmeyin.
Ne oldu?
Bunlar kimler, tanıyor musun bunları?
Benimle. Yo tanımıyorum, üstlerine atladım. Benimle Ay'a geleceksiniz mi?
Olur.
Ay'a mı?
He he.
Ay'a.
Bedava mı?
Ay ay bedava bedava ya, maaş da alacağız değil mi? Değil mi?
Aha maaş var oğlum. Mis
Ayda kaç bin
Maaş maaş.
gibi para var.
lira kazanacağım?
Ayda kaç bin lira kazanacağım?
Ayda kaç bin lira? İki bin lira.
Ayda iki bin lira.
Of iki bin tamam geliyorum.
Tamam geliyorum, sen de geliyor mu?
bin dokuz yüz elli olursa gelirim.
Ne olur bin dokuz yüz doksan dokuz olsun.
Tamam kabul kabul.
Tamam.
Tamam kabul. Hadi gelin benimle, size de bir kıyafet alalım.
Hadi gel gel gel.
Tamam.
Ben onlara kıyafet ayarlarım.
Ustam şunlara da bir kıyafet. Buralar sizin isimler neydi? Ben Necmi.
Melih.
Ben Mahmut.
Melih, sen de Mahmut. Bu da Çaycı Hüseyin.
Ben Cafer'la.
Yok Cafer'miş pardon.
Ne çaycı Hüseyin lan? Vururum kafanı şimdi.
Tamam ustam özür dilerim ya. Ustam şunlara da bir kıyafet verin ya.
Tamam gelin siz benimle. Gelin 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 gelin. Siz beni takipleyin.
Tamam tamam siz benimle, siz onu da takip edin, siz onu takip edin.
Geldik ustam geldik ya.
Gelin benimle gelin benimle. Ben size
Koş ustamaz,
Hayır la ustam değil.
kıyafetlerinizi vereyim.
bu ne yavaşlık?
Cafer ustam, Cafer ustam.
Heh heh söyle.
He şöyle. Ustam, ustam ben size demedim öyle.
Ebru.
Adamlar Cafer ustam diyor ya, Cafer ustam, Cafer ustam. Tek ustam değil yani, Cafer ustam demeye çalışıyorum, anladınız mı?
Anladım anladım tamamdır.
Tamam hadi siz kıyafeti verin, kıyafet.
Tamam hadi. Sen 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 çekil bakayım, sen git, ben şunlara kıyafetini vereyim.
Ama bir ama bir bakayım neyse ya, vallahi Allah şurada bekliyorum ben.
Sen git işine bak. Sen işine bak tamam. Siz beni takip edin bakayım çocuklar. Ayrılmayın peşimden.
Okulda vermeniz önemli mi?
Ne?
Okulda diyorum vermeniz önemli mi? İlla okulda mı olacak?
Evet evet o kutsal bir şey, kutsal bir şey.
He o tuvalet kutsaldı, tuvalet anladım. Hadi size kolay gelsin Melih'le Cafer.
Tamam siz benimle gelin bakayım.
Pardon. Hadi Mahmut hadi yukarı, orada değil orada değil, yukarı yukarı.
Yukarı mı?
Yukarı yukarı.
Tamam.
He
Tamam tamam.
Ayrılmayın peşimden, ayrılmayın ayrılmayın.
soldan soldan. Hadi hadi kolay gelsin, hadi kolay.
Gelin benimle.
Ben bakmıyorum, ben bakmıyorum.
Gelin benimle. Alın bakayım şunları, giyin üstünüze.
Oğlum ekip arkadaşları da bulduk ya böyle şey ya, maşallahım var gene.
Oh eyvallah.
Necmiler dedim, durdular dinlediler beni. Dedim maaş var dedim, dedim uzay dedim, dedim beleş dedim, anında geldiler aslanlarım parçalarım benim be. Ya ustam gelmiyorsunuz mu? Ağaç oldum ağaç ya, fidan saldım ya.
Tamamdır tamamdır. Mis gibi oldunuz çocuklar.
Oo bu bu işini hallediyormuş.
Gelin benimle, takip edin beni.
Tamam hadi uçmaya hazır mıyız?
Hadi. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz artık. Özel jetimize.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Hazırız hazırız.
Ustamı takip, Cafer ustamı takip edelim.
Özel jetimize gidiyoruz. Takip edin lan çocuklar, takip edin. Özel jetimize gidiyoruz. Oradan sizi götüreceğim zaten, tamam mı lan?
Tamam tamam.
Bakın benim kaskımla daha geçmeyin ya. Valla bak çok sinirlenirim. Benim kaskım sizinkinden biraz farklı ama.
O, o film kaskı değil miydi ya?
Ne? Ne diyorsun lan?
Yok yok sizin kaskınız Cafer kaskı o.
Hayır Cafer kaskı değil. Bu benim özel üretim kaskım. Ben bunu kendim yaptırdım, tamam.
Tamam Cafer kaskı işte.
Tamam Cafer kaskı diyebilirsin sen kısaca.
Tamam Cafer kaskıymış beyler, haberiniz olsun.
Evet evet Cafer kaskı. Siz beni takip edin bakayım, hadi gidiyoruz.
Tamam.
Şimdi Necmiler size küçük bir ders vereceğim, tamam mı?
Uzayda at buğdayı yersek patates oluyormuş anında, tamam.
Tamamdır.
Tamam gelin bakın benimle.
Patates mi?
Yalnız ustam bu şey ya, nasıl diyeyim?
Geç geç. Heh.
Havaalanı değil mi bura?
Havaalanı falan yok oğlum, biz uçağımızı, biz gizli jetimizi burada geziyoruz. Sen gel benimle, sen gel benimle.
Öyle mi, öyle mi? Tamam bir geri gelin, geri gelin, geri gelin.
Niye ya, niye ya? Söyle ne oldu?
Hayatımda, hayatımda ilk defa uzaya gidiyorum ya. Havalı giriş çekmemiz lazım. Geri gelin.
Ha, havalı geç. Okey tamam tamam.
Havalı giriş, havalı giriş.
Tamam.
Gelin gelin. Ustam sen benim önüme geç. Hop.
Tamam geçtim.
Tamam ustam. Yanıma dizilin. Melih'le neydi lan?
Mahmut
Mahmut Mahmut.
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
oğlum Mahmut, ben bile ezberledim lan.
Tamam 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 Mahmut. Şimdi üç dediğimde yavaş yavaş yürüyoruz, tamam mı? İleri doğru.
Tamam.
bir, iki, üç. Ustam çok arkada kaldığın zaman bir şey olmaz, merak etmeyin.
Bir şey yok, bir şey yok. Devam et, devam et hadi.
Tamam hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı.
Yürü lan, yürüyün. Eşek sıpaları sizi. Yürüyün lan.
Eşek eşeğiz biz, eşek sıpalarıyız. He tamam.
Yürü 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 yürü. Binin lan uçağa, binin.
Şimdi Melih'le Mahmut siz oturun oğlum, tamam mı?
Uçak demek haksızlık olur.
Biz ustamla sürelim.
Oturun.
Tamam.
Biz proyuz, biliyorsunuz bizi.
Oturun. Gel benimle sen.
He ben ben geliyorum sizle.
Sen gel benimle. Sen gel benimle. Bu arada birliğimizin ismini şu andan itibaren Necmiler Birliği koyuyorum, tamam mıdır?
Yaşasın Necmiler Birliği.
Tamam.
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 Yaşasın Necmiler Birliği diyeyim bakayım.
Yaşasın Necmiler Birliği.
Necmiler Birliği.
Yaşasın.
Tamam.
Hadi gidelim.
Aferin size, aferin size. Hadi gelin, gel bakayım çocuklar.
Ustam siz önden.
Tamam. Ben buraya oturuyorum.
Dondora dondora don. Tamam siz oraya yatın, ben de buraya oturayım. Tamam. Allah!
Tamam, tamam. Bir şey olursa sen de oradan.
Şimdi uzaya başladık. Sallanıyoruz. Sallanıyoruz. Bra! Aman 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 ne oluyor ben? Şu sallanıyorum. Anam. Boğulacağım şimdi. Ustam. Duyuyor musunuz beni? Ustam ses verin. Ben duyuyorsunuz mu? Allah Allah Allah.
Ne oldu, ne oldu oğlum? Bağırma ya, bağırma bir ya.
Duyuyor.
Aman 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 nerelere geldik? Daha demin evdeydik.
Tamam, gezebilirsiniz etrafı çocuklar.
Gezelim mi şu? Gelin gelin, kıyafet mıyafet gelin. Gelişmiş kıyafet var burada.
Ha, bakalım nerede? Nerede la?
Burada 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 ustam burada ya, vallahi Allah.
Nerede bakayım?
Aldım aldım.
Nerede?
Buralara giriliyor mu? Aha çıkıyorum la, kapıyı açıyorum. Çekilin bakayım.
Ha, bu kıyafetlerinizi alın çocuklar. Bu kıyafetleri alın bak. Gelişmiş kıyafetleri alın. Yeni kıyafetleriniz.
Tamam tamam bir şey açıyorum, bir şey açıyorum. Gelin bakayım. Aha kapı açtım.
Neredesin? Neredesin?
Açtım galiba. Aha gelin gelin. Aha. Nere burası? Depresiz.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Uzaya çıkacağım. Açıl susam açıl. Açılıyor mu?
Da.
La kaldık.
Bak kaldık sen ya.
Ustam. Aç şu kapıyı.
Oğlum kaldık burada.
Şu kapıyı aç.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Kapıyı aç. Aha. Aman Allah'ım.
Allah çıkıyoruz.
Aman yarabbi. Ustam.
Allah.
O aya bakın la.
Aşağıda ay var. Biz ay...
Biz buraya ineceğiz değil mi?
Evet evet birazdan ineceğiz ama böyle bir etrafa bakabilirsin şu anda. Dikkat et, oksijen tüpünü gitmesin.
Bir bakalım etrafa ya. Ben acemiyim de gelin bakalım gezelim gezelim buralara bakalım neler neler var la.
Etrafa bak etrafa. Gez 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 etrafa bak bak bizimkiler içeride gördün mü?
Burası hangi kanal? Anne. Selamünaleyküm. Ben duyan var mı?
Ne kanal oğlum ya saçmalama. Lan gel buraya. Gel buraya.
He nere? Bu kanal değil mi ya?
Gel buraya oksijen hızlı çek gel. Yok ne kanalı ya uydu oğlum uydu uydu hadi gel. Giriyoruz içeri.
He tamam tamam. Tamam biz uydudan görmüyoruz mu işte?
Birazdan aşağı ineceğiz hadi gel bakalım.
Tamam hadi gidelim hadi.
Ya yok yürü yürü yürü.
Neyse tamam buradan buradan.
Aç açtım kapağı gel.
Beni almadan beni almadan. Aa yukarıda ay var.
Gel gel gel.
Yok dünyaymış.
Gel gel gel.
Aman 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 aman.
Gel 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 o dünya oğlum ne olmuşsun?
Gelin gelin gelin. Gel ustam.
Devam et. Dur lan beni almadın dur.
Ustam.
Heh beni de al kapat kapat kapat.
He. Kapa kapa kapa.
Heh lan gene gelemedim.
Tamam bir gel ya Allah Allah sen benden daha çok acemisin ya.
Geldim geldim. Geldim geldim tamam kapat.
Kapıyı kapa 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 tamam. Oh oh.
Tamam açın lan kapıyı çocuklar.
Açıl susam açıl. Necmi. Şşt oğlum. Melih. Şşt, Mahmut oğlum kapıyı aç. He, tamam oğlum eyvallah eyvallah. Lan Mahmutlar nerede?
Devam et devam et. Onlar gitmiş oğlum onlar gitmiş ya. Biz burada oynarken onlar gitmiş bile.
Ya onlar uzaya gitmiş ay inmişler bile ya. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Bizi al al Allah şişko şişko geçeme.
Yürü yürü yürü. Buralarda çok dar ya. Gel. Gel hadi gidiyoruz.
Oh tamam.
Hadi gel. Hadi lan gel gidiyoruz.
Bakayım burada uyku tulumu falan var. Ben birazcık uyuyacağım.
Ya ne uyuyacağım lan gel aya gidiyoruz hadi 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 kalk.
Tamam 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 uyandım uyandım.
Kalk aya gidiyoruz. Kalk gidiyoruz hadi gel.
Boyd. Amanın amanın herkesin bir ben kaldım galiba. Ama benim araba da çok güzelmiş. Uzay arabası mı la bu acaba? Ne bu Morbid iki bin falan diyor ama anlamadım pek fazla. Neyse ben de onların yanına doğru şöyle kontrolleri sağlarsam inebilirim sanıyorum. Hadi, hadi bakalım hadi oğlum. Şuradan şunları falan dokunayım birazcık belki inerim. Hadi hadi bunu başarabilirim. Allah çarpıyorum. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Amanın ama ah ah anam Allah Allah. Dur yavaş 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 oğlum. Ama yavaş dedik ya. Allah'ım bak bak ne oluyor? Ters saklayacağım. Neyse ineyim ineyim. Aman aman şimdi benim ustayı falan bulmak var ya. Nerede bulacağım? O kim la? Biri var orada. Aa araba. Şu arabaya gideyim. Ya bizimkiler şuradan bir arayayım bakayım. Şşt, ba- bana vermiş telefon numarasını. Dur bakayım. Şurada antenden Allah. sıfır beş yüz Necmi, iki yüz otuz sekiz Aysoy, üç yüz de Cafer versek. Tamam alo. Pişt, çalıyor dur dur dur.
Lan!
Ne alo?
Lan! Lan Ozan neredesin oğlum sen?
Oğlum neredesiniz sen? Ya ben ben neredeyim? Yukarıda böyle bembeyaz bir yıldız var. O ay mı la? Ben yanlış aya mı indim la?
Biz üç kişi burada seni bekliyoruz. Bak fotoğraf gönderiyoruz sana oğlum bak biz üç kişi burada seni bekliyoruz.
He, gönder bakayım.
Sen nerede kaldın he?
Gönder bakayım. Gönder bakayım.
Gönderiyorum bak sen neredesin? Ya oğlum sen farklı bir aya geldin. Sen farklı bir dünyaya gittin. Aya benzeyen bir tane daha gezegen vardı.
Abi benim acemilik ne bu ya?
Sen oraya mı indin lan?
Of ya of ya.
Allah Allah. Sana peşimden ayrılma demedim oğlum.
Abi ben nasıl geleceğim şimdi sizin yanınıza?
Ya boş ver gelmeyi falan. Ben sana yap yapman gereken şeyleri anlatacağım tamam mı?
He söyle. Benim yanımda bir tane araba var böyle.
Bak şimdi. Bekle bekle bekle. Şimdi senin gemin duruyor mu senin gemin?
Gemim duruyor.
Heh, bak şimdi git yerden dört beş tane taş topla, tamam beş tane taş al.
Tamam.
Tamam bunları alacaksın alacaksın, geminin üst katında bir tane şey var böyle bir kutu var. Gideceksin oraya bırakacaksın, tamam mı?
Tamam, başka?
Geminin en üstünde. Tamam beş tane taş topla hemen, bekliyorum ben seni. Topla hemen.
Tamam dur, arabayı alayım şuradan. Oo dur. Ya burada da bir yer çekim var, görmen lazım usta.
E tabi oğlum aydayız lan, aydayız. Biz aydayız ama sen neredesin vallahi bilmiyorum hiç. Sen farklı bir aydasın herhalde.
Ben de aydayım, ben de aydayım. Ya, arabaya binilmiyor mu ya? Ah.
Sen de aydasın da sen ayın bir uzak bir kısmındasın herhalde ya. Biz birbirimize uzak bir yere inmişiz.
He olabilir olabilir. Şu arabayı keşke bir de sürebilsem.
Ne oldu, Ozan gelmeyecek mi?
Şşş.
La Ozan başka yere inmiş oğlum, uzak bizden.
Lan Cafer. Ben ben yanlış şeye indim ula.
Oğlum Ozan.
La vallahi mı ya?
Hey ya vallahi öyle oldu.
Ozan gitmiş buna. Ulan Mahmut ben buna dedim beni takip et dedim.
Ben anam ben ters takla atıyorum. Anam anam anam.
Mahmut buna ta takip et dedim. Hiç laf dinlememiş ya.
Usta bana bir şeyler oluyor.
Oğlum ne oluyor ne oluyor lan? Kamera aç lan, göremiyorum ben seni.
Takla atıyorum ben, neyse dur Allah çık şuradan ya ya Rabbim ya.
Tamam taşları topla hadi. Hadi hadi zamanımız hemen gidiyor.
Dur ben sana kamera açıyorum, kamera açıyorum bekle. He alo, görüyor musun beni?
Ne oldu?
Baba şu arabaya bindim şimdi, görüyor musun beni? Selamünaleyküm.
Hı hı. Hı hı, görüyorum görüyorum.
Ya ben seni görmüyorum, senin görüntü yok ya.
Benim görüntü gelmiyor oğlum, çekmiyor ayda ya.
Ya benim araba nasıl gibi ben yaptım.
Vallahi çok güzel araban var.
Eyvallah eyvallah. Şimdi dur taş toplayacağım değil mi?
Taşları inceleyeceğiz oğlum. Sen ne yapacağını boş ver. Sen al taşları da gerisini bana bırak. Gerisini bundan sonrası bende.
Tamam tamam şunları da koyayım. Sen bizi ayaküstü sikemlemiyorsun değil mi? Dolandırmıyorsun değil mi?
Ben niye dolandırayım oğlum ben seni, manyak mısın? Taşları topla dünyaya götüreceğiz, inceleyeceğiz diyorum işte oğlum.
Tamam tamam tamam. Tamam beş tane taş yaptım, şimdi ne yapayım? Ee ben şimdi ne yapacağım?
Tamam şimdi in arabadan, in oğlum arabadan.
Dur bu şeye gideyim ya.
Taşlarını bıraktın mı gemiye?
Yok arkamdaki çantada.
Ha o da olur, o da olur. Tamam onları sonra gemiye götüreceksin ama.
Hasbi Rabbi Cellallah. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Şu varsa da geldik uzay mı? Neresi burası ya Rabbim ya? Heh tamam. Bir tane daha kaldı.
Tamam bırak onları da. Sonuncuyu da bırak.
Ba!
Sonuncuyu da bırak, sonuncuyu da bırak.
Ula yirmi gidiyorum. Heh, tamam. Tamam sonra bunu da koydum.
Tamam onu da bıraktın. Dünyada fotoğrafını da çekildin. Taşları da bıraktın. Tamam şimdi in aşağı.
Selamünaleyküm dünya, ben Masaka.
Evet evet. Dünya salam. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Dünya salam.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Etrafına bir bak. Etrafına bir bak.
Etrafıma baktım.
En yüksek gördüğün yer neresi?
Bura.
Heh tamam. Bak doğru bildin. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Bilmiyorum.
Gidiyorsun oraya bizim şanlı bayrağımızı bırakıyorsun, tamam mı? Buraya geldik bir iz bırakmazsak.
Şanlı bayrağımızı bırakmaya gidiyorum. Ya aman ya Rabbim şimdi bu ne ya?
Dik hemen oraya dik dik dik.
Çıkamıyorum da ya. Allah Allah. Böyle engebeli yer mi olur?
Hadi dik oğlum, koskoca aya tırmanıyorsun. Tabii çıkamayacaksın hadi. Tam üstüne dik oraya.
Hop. Tak.
Tamamdır.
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 Hadi be dikildi tamam.
Şimdi yapman gereken son görev.
Kaçmaktayım.
Anlatıyorum. Buradaki astronot abiler var. Görüyor musun? Bak etrafında bir sürü astronot abiler var.
He şurada şurada var bir tane.
Ha gördün mü? Onlarla bir, bir, bir git sohbet et. Ne, ne yapıyorlarmış? Ne, niye gelmişler buraya? Ne için gelmişler falan filan. Bir konuş onlarla. Onlardan birazcık bilgi alacağız. Onlar da bizim meslektaşımız sonuçta. Ama onlar bizimle farklı bir bölükte çalışıyor.
Tamam tamam bende o.
Lan o ne lan? Aa o Japon şey lan. Bizim Japon bir tane astronotumuz vardı.
Şş, alo alo Japon Japon.
Aa orada.
Ya Amerikan da bu.
Yok oğlum onlar Amerikan bölümünde olduğu için o Japonca biliyor, Amerikanca bilmiyor, İngilizce bilmiyor.
He. Şş, çın çın çın. Arigatou gozaimasu. Ben avşa kala. Nesbi birliği.
Oğlum sen Japonca biliyor musun
Ha ben tabii Japoncayım, master'ıyım ben ya. O kadar animeyi boşuna mı izledik?
Oo oğlum Japonca biliyor musun?
Benim kardeşlikten isme bu.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Sana diyoruz ya.
Aklım ben sana bir küfür ederim, sen ağzı burada burada kırılır ki.
Yürü git sen be ya. Maşallah.
Sen Allah kahretsin eşek seni.
Yürü git lan sıpak. Çık lan başımdan maraş koyayım.
La bana oradan laf atma sen.
Git başımdan. Uzan.
Ya ya ben şeye bak ya usta, bu bu hala konuşuyor ya. Usta ben bunlarla arkadaş mı arkadaş olmam, ben geri dönüyorum ya.
Çok iyi anlaştın herhalde astronot beyle ya.
Yok ya, bana geri zekalı falan dedi şerefsiz.
Ne geri zekalısı ya oğlum, senin de Japonca vallahi varmış ha. Sallıyor muydun, ne yapıyordun oğlum?
Ee, laf soktum ona.
Nasıl laf soktu ya?
Bana sana ne dedin, neden buradasın dedim. Sana ne dedi, ben de Samanya dedim. Q W E.
Lan oğlum ya sen de bu laf sokma işini biliyorsun. Neyse hadi. Hadi bitti işimiz burada. Etrafa bir bakmak istiyorsan bakabilirsin.
Hadi bitti işimiz burada.
Fotoğraf falan çekmek istiyorsan çekebilirsin.
Yok yok, bakmayacağım bakmayacağım.
Bir sürü astronot bey var.
Şu kankamla da bir fotoğrafı. Bir fotoğrafı.
Evet. Heh, bir fotoğraf çek orada. Bir sürü astronot bey var orada. Onlarla da istersen sohbet et ama gerek yok.
Oh tamam tamam.
Biz Japon, Japon astronotla sohbet etmen yeterliydi.
Benden bu kadar, benden bu kadar.
Bin hadi gemine hadi.
Haydi Allah'a emanet.
Hadi dönüyoruz. Biz dünyada geldik oğlum. Seni bekliyoruz biz bir saattir ya.